Öncelikle herkese merhaba. Atatürk dindar mıydı sorusuna cevap arayacağım. Atatürk'ün dini inancı yıllardır tartışılan bir konu. Kimisi dindar olduğunu söylüyor, kimisi ise ateist olduğunu. İşte karşınızda yüksek doğruluk oranı ile bu konuya cevap arayacağız. Ön söz olarak tarafsız olduğumu ve bu konu hakkında hassas olduğumu belirtmek isterim. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Nutuk'ta ünlü bir sözü bulunuyor. Din lüzumlu bir müessesedir. Cümleyi sadeleştirmek istersek, din insan ve toplum için önemli bir husustur anlamına çıkmak pek de işten değil. Yani dinin toplum ve birey için önemli olduğunu söylüyor. Ancak kimlikte Kemal yerine Kamal yazıyor. Kamal'ın Türkçe mealini araştırdım. Kusursuz ve üstün anlamlarına ulaştım. İslam dini böyle bir inancı kesin ve kesin olarak reddetmekte. Çünkü İslam dininde kusursuzlukta, mükemmellikte yaratıcıya aittir. Biraz daha uygulamalar ve reformlarına göz gezdirdim. Halifeliğin kaldırılması, Türkçe okutulan ezanlar. Bunlar birazcık çoğu din insanı tarafından tartışmalara sebebiyet vermiş. Ancak Diyanet'in kurulması da tersi bir fikir olarak bu tartışmalara karşı çıkmıştır. Özel hayatını araştırdım. Ölüm döşeğinde Kur'an okutuldu iddiasına ulaştım. Ancak altını çizerek söylüyorum ki bu sadece bir iddia. Kulaktan dolma bir bilgi. Bu bilgiyi birilerinize yaymayı, birilerine söylemeyi, kullanmanızı pek önermiyorum. Çünkü ben de başka yerden duydum ve bunu destekleyen kaynaklar çok bilinen kaynaklar değildi. Net bir kalıp koymak çok zor. Kimi zaman dine sahip çıkmış, kimi zaman ise yaptığı reformlarla tartışmalara yol açmış. Karar sizin, inanç sizin, fikir sizin. Kimsenin ama kimsenin baskıyla kararlarınızı, inançlarınızı, fikirlerinizi değiştirmesine izin vermeyin. Bu videodan çıkaracağınız en büyük ders budur. Atatürk şu anda öldü, Anıtkabir'de yatıyor. Ölmüş birisinden medet ummak da saçmalığın daniskası. Ölmüş birinin dinini araştırmayı da aslında pek istemedim ancak video fikri olarak aklıma bu geldi, bunu yaptım. Bir sorumluluk kabul etmediğimi söylemiştim. Kimsenin sizin fikirlerinizi değiştirmesine izin vermeyin. Kapanış sözüm olarak şunu söylemek isterim. Bu videoda çaba ve emek bulunmakta. Tekrar bir video yapabilmem için like, abone, yorum benim için bir motivasyon kaynağı. Bu motivasyon kaynağını benim için çok görmeyin ki bir video daha hazırlayabileyim. İyi günler diliyorum.